Merhaba herkese. Bugünkü videomuzda bir konu anlatımı daha videosu yapalım dedim. Ee, bugünkü konu anlatım konumuz Modal Verbs. Ee, Modal Verbs çok önemli bir konu. Y D T için olsun, İngilizce için olsun başta zaten. İngilizcenin çok büyük bir kısmını Modal Verbs oluşturuyor aslında. Bu yüzden uzatmadan başlayalım. İlk Modal Verb kısmımız diyelim. Partlara ayıracağım çünkü. Ability yani yetenek, yapabilme durumu. Burada üç tane modal verb vereceğim. Can, could ve be able to. Ee, can'i zaten az çok duymuşsunuzdur. Can bir eylemi yapabiliyorsanız, yeteneğiniz varsa, yeteneğiniz varsa demeyeyim de yapabiliyorsanız, e, gücünüz yetiyorsa can kullanabiliyoruz. Örnek verelim. I can cook very well. Hani gayet güzel yemek pişirebilirim. Ya da I cannot ride a bike. Yani I cannot ride a bike. Bisiklet süremiyorum. Yani yeteneğim, e, daha doğrusu bunu yapma becerim yok. Can yani ability dediğimiz beceriler kısmına göre yapabiliyorsanız ya da yapamıyorsanız can kullanıyorsunuz. Could da e, genelde can'in geçmiş zaman olarak kullanılıyor ama dikkat edin. Could aynı zamanda geniş zaman içinde, yani şu anki zaman içinde kullanılıyor daha doğrusu. Yani ben şu an şey diyebilirim. I could ride a bike very well. Hani şu anı kastediyorum. Yine bisiklet sürebiliyorum. Ama tabii can'in geçmiş zamanı olduğu için geçmiş zamanda da kullanabiliyor. E, I could read when I was a child. Hani çocukken okuyabiliyordum. Ama mesela şimdiki zaman için kullanırsak I could ride a bicycle now. Hani şu an bisiklet sürebilirim. O yüzden could'un hem geçmişte kullanımı var hem de günümüzde kullanımı var. Buna dikkat edin. Genelde herkes ya tamam can'in geçmiş zamanı deyip şu anki anlamını unutuyor could'un. Ama şu an anlamı da var could'un. O yüzden buna dikkat edin. Üçüncü ability belirten modal verb'ümüz be able to. Be able to aslında can'in direkt aynısı. Sadece uzun hali. I'm able to ride a bike. Hani bisiklet sürebiliyorum ya da I'm able to cook. Pişirebiliyorum. Ee, ama be able to'nun bir farkı var can'den. Ee, can'i kullandıktan sonra başka bir modal verb kullanamazsınız. Be able to'nun can'den farkı ise be able to modal verbs ile kullanılabiliyor. Mesela şey diyebilir miyiz? Ee, I must can. I must can ya da I have to can diyemeyiz. Tabii ki can'in başka bir anlamı daha var, onu kastetmiyorsak. Modal verb ile kullanamayız ama be able to kullanabiliyoruz. Nasıl mesela? I must be able to do this. Bunu yapabilmem gerekiyor. Yani bunu yapabiliyor olmam gerekiyor. Yani be able to'nun can'den bir farkı var. O da diğer modal verb'lerle kullanılabiliyor olması. Buna çok dikkat edin. Bu oldukça önemli. Ee, ikinci başlığımız request yani istekler. Ee, burada iki tane kalıp vereceğim sadece. Biri would'la kullanılanı, biri normal do ile kullanılanı. Ee, would you mind'dan sonra fiilin ing haline getiriyoruz ve sweetheart, would you mind giving this to me? Hani şunu bana verebilir miydin? Request, bir istek var. Bana bunu verebilir miydin derken. Do you mind da yine would you mind gibi aynı anlama geliyor ve fiilin ondan sonra ing haline getiriyoruz. Do you mind giving me something to eat? Hani bana yiyebilecek bir şey verebilir miydin? Yani bir istekte ricada bulunuyoruz. İkinci kısmımız da böyle. Diğer bir başlığımız obligation and necessity. Ee, obligation zorunluluk, necessity de gereklilik demek zaten. Ee, burada verecek olduğum modallar çok önemli. Birincisi have to. Zaten Zorunluluğun, nasıl diyeyim?
Ana tanrıçası.
Ana tanrıçası, zorunluluğun esas hali. I have to do this. Yapmak zorundayım. I have to study for my exams. I have to study for my midterms. I have to accomplish this. I have to has to zorunluluk demek. Başka bir anlamda yok. Direkt zorunluluk anlamına geliyor. Have to'dan bir tık daha aşağıda zorunluluk anlamına gelen ama yine zorunluluk anlamına gelen bir kelimemiz daha var. Sadece derecesi biraz daha düşük gibi düşünün. Must. I must do this. That she must study for her midterms gibi. E, must da yine zorunluluk anlamına geliyor ama have to'dan bir derece daha düşük dediğimiz gibi diyoruz. E, necessity kısmına gelirsek de burada bir tane vereceğim. Need to. I need to eat something. Bir şey yemem gerek. Ya da I need to study for my exams. Sınavlarıma çalışmam gerek ya da I need to find new friends. Yeni arkadaşlar bulmam gerek.
Sağ ol. Teşekkürler ya.
Gerek gibi. E, need to yine gereklilik bildiriyor diyoruz. E, şimdi bunların olumsuzlarını vereceğim kısaca. Zaten have to yine olumsuz söylerken I don't have to ya da he doesn't have to diyorsunuz. Aynı şekilde must'ta da mustn't oluyor olumsuzu. Ama burada e, need ile ilgili farklı bir şey söyleyeceğim. Need'i yine olumsuz yaparken don't need to, doesn't need to diyebiliyorsunuz. Ama farklı bir need yapısı var olumsuzunda. Needn't have ve fiilimizin üçüncü hali. Needn't have verb three şu anlama geliyor. Geçmişte bir eylemin yapılması gerekmediği halde yapılmış olması. Şimdiki başlığımız ise advice. Advice deyince aklımıza ilk gelen şey zaten direkt birinci olarak should. Should direkt tavsiye verirken kullanılıyor. Uh, you should go and see a doctor. You should get this medicine. You should not forget to take your pills gibi örneklerimiz var. İşte doktora gitmelisin, ilaçlarını almayı unutmamalısın gibi örneklerimiz var. Should direkt tavsiye verirken yapmalısın ya da yapmamalısın derken kullanıyoruz. Basit bir tavsiye kullanım aracı diyebiliriz modal verb'lerde. E, should'un yine eş anlamlısı diyelim ought to var. Ought to da should'un tıpatıp aynısı, sadece dış görünüşü değişik gibi düşünün. Yine tavsiye verirken yapmalısın yapmamalısın derken e, you ought to go to a doctor, you ought to take your medicines gibi yine tavsiye veriyorum. İki tane daha advice başlığı altında modalımız var. Birincisi had better. Had better yapsan iyi olur anlamına geliyor. Hani had better eat those veggies, young lady ya da you had better get something to eat gibi. E, had better yapsan iyi olur anlamına geliyor. Diğeri ise if I were you kalıbı. Şimdi burada bazılarınız şey düşünebilir. Niye if I was you değil? Çünkü was I ile kullanılıyordu. Ama burada bir e, olağan dışı durum söz konusu olduğu için, yani unreal situation dediğimiz bir durum olduğu için e, was değil were kullanıyoruz. Çünkü bizim gerçekten birinin yerinde olmamız mümkün mü? Değil. O yüzden unreal situation.
Ee, zaten bir, bir kalıp. If I were you. If I were you, senin yerinde olsaydım anlam anlamına geliyor. If I were you, I wanna be me too gibi. Senin yerinde olsaydım yine ben olmak isterdim gibi. Ya da if I were you, I could just break up with him gibi kullanımlarımız var. Hani senin yerinde olsaydım ondan ayrılırdım, senin yerinde olsaydım ben olmak isterdim gibi. En son modal verb'imiz buradaki, daha doğrusu kullanımımız buydu advice başlığı altındaki. Bir diğerine geçelim. Bir diğer başlığımızda suggestion, yine advice başlığından değerlendirilebilir aslında. İlk modal verb'imiz let's. Let's'i biliyorsunuzdur çoğunuz. Hadi yapalım anlamına geliyor. <laughs> Let's hadi yapalım anlamına geliyor. <laughs>
Let's get this video done, okay?
Let's örnek verecek olursak let's go and do this ya da let's eat something. Hadi hadi bir şeyler yiyelim. Hadi e, işte let's play football, let's play computer games. Hadi futbol oynayalım, hadi bilgisayar oyunu oynayalım. Hadi anlamına geliyor. Hadi bunu yapalım, hadi yemek yiyelim derken let's'i kullanıyoruz. İkincisi shall we. Burada bir husus var. Shall I ile ve we ile kullanabiliyor sadece. Mesela örnek vereyim. Tabii I ile kullanamazsınız çünkü kendinize tavsiye veremeyeceğinize göre we ile kullanabiliyorsunuz bu durumda. Ee, shall we go and eat something? Gidip bir şeyler yemeli miyiz? Hani miyiz anlamına geliyor ama tavsiye var orada hani shall we go and eat something? Gidip bir şeyler mi yesek anlamında ya da shall we go and study? Shall we de bu anlama geliyor. Yine bir e, teklifte, öneride bulunurken suggestion diyoruz. E, diğer bir kalıbımız why don't we? Why don't we neden yapmıyoruz anlamında. Why don't we go and eat something? Why don't we uh, go play football? Why don't we go and just sleep? Why don't we go and get some rest? Why don't we gibi örnekler. Neden gidip uyumuyoruz, neden gidip bir şeyler yemiyoruz, neden gidip futbol oynamıyoruz gibi. E, neden gidip bir şey yapmıyoruz anlamında. Yine bir aslında bir suggestion'da, bir öneride bulunuyorsunuz, bir tavsiyede bulunuyorsunuz diyebiliyoruz. Diğer iki yapımız ise how about ve what about. Bu ikisi de aynı anlama geliyor. Örnek üzerine anlatacağım. E, bunlardan sonra ing getiriyoruz. E, how about going to the cinema? Ya da how about going to a restaurant and eat something? How about ve what about'tan sonra ing getiriyoruz ve heh, sinemaya gitmeye ne dersin gibi çevirebiliyoruz. How about going to the cinema? Ya da how about going to a restaurant and eating something? Neden işte, e, bir restoranta gidip bir şeyler yemeye ne dersin? How about ve what about ne dersin anlamına geliyor. Yine bir tavsiyede, bir teklifte bulunuyor. Ve ondan sonra how about ve what about kendisinden sonra fiilin ing halini alıyor. Diğer bir modal verb'imiz ise might as well. Might as well çok e, değişik bir kullanım. Might as well şu anlama geliyor. Yapayım bari. Örnek vereceğim. I might as well to go and eat something. Gidip bir şeyler yiyeyim bari. Sanki bir isteksizlik varmış gibi içinde ama hani yapayım bari anlamına geliyor. Türkçe'de tam karşılığı bu, yapayım bari. Şimdiki başlığımız expectation yani beklenti. Burada iki tane vereceğim modal verbs. Ee, birincisi be to, ikincisi be supposed to. İkisi de aynı anlama geliyor. Birbirinin kısaltılmış gibi düşünebilirsiniz aslında.
Ee, be supposed to'yu verelim önce. You're supposed to cook something. You're supposed to uh, come over. Hani senin gelmen gerekiyor ya da geçmiş zamanla kullanırsak you were supposed to help me. Bana yardım etmen gerekirdi. Bir beklenti var. Ya da işte yemek pişirmen gerekirdi. You were supposed to cook for you were supposed to cook dinner. İşte akşam yemeği pişirmen gerekirdi. Yine be to da aynı şekilde aynı anlama geliyor. Peki nasıl kullanılıyor be to? İşte e, you were to cook dinner. Hani akşam yemeği pişirmen gerekirdi. Yine aynı anlama geliyor. Ama sadece kısaltılmışı be to. İşte geçmiş yaparsak were, was to. Günümüzde yaparsak am, is, are to gibi. He is to come over. Diğer bir başlığımız habitual past, yani geçmişte yaptığımız şeyler. Burada iki tane modaldan bahsedeceğim. Used to ve would. İkisi de aynı anlama geliyor. Ee, örnek verecek olursak I used to crawl when I was a baby. Bebekken emeklerdim. Burada yine aynı şekilde şey diyebilirim. I would crawl when I was a baby. Bebekken emeklerdim. Ancak would ve used to'nun arasında bir adet fark var. Bu nedir? Ee, would'u stative verb'lerle kullanamıyoruz. Stative verb'ler neydi? Önceki videomuzu hatırlayalım. Have, feel, live gibi. Mesela I would live diyemiyoruz. I used to live in Germany diyebilirsin. I used to live in Germany when I was eight. sekiz yaşındayken Almanya'da yaşardım. Ama şey diyemezsiniz. I would live in Germany when I was eight. Bu yanlış. Çünkü live stative verb olduğu için would'la kullanmıyoruz. Would ve used to'nun tek farkı bu. Videomuzun e, son kısmı dediğimiz dört beş tane yapı vereceğim. Bunlar birin, bunlardan birincisi may have fiilimizin üçüncü hali. Yani e, geçmişte olasılık bildiren yapmış olabilirim dediğimiz olay. May have fiilin üçüncü hali, might have fiilin üçüncü hali, ikisi de aynı anlama geliyor. Örnek verelim. She might have been gone to a museum. Ama işte müzeye gitmiş olabilir. Geçmişte yapmış olabilir. Ama emin değiliz. Bir kanıtımız yok. Yapmış olabilir hani. yüzde elli yüzde elli gibi diyebiliriz. Ama bir kanıtımız yok. O yüzden belirsizlik var. May have verb three, might have verb three. İkisi de aynı anlama geliyor. Üçüncüsü ise could have verb three. Could have verb three'nin olayı biraz daha farklı. Geçmişte yapabileceğimiz ama yapamadığımız, yapmadığımız eylemleri gösterirken belirtiyoruz. Mesela I could have saved myself. Kendimi kurtarabilirdim ama kurtarmadım. Ya da she could, she could have won the best university. En iyi üniversiteyi kazanabilirdi ama kazanmadı gibi. Could have verb three'de bu anlama geliyor. Geçmişte yapabileceğimiz ama yapmadığımız şeyi kullanırken aslında bir nevi pişmanlık diyebiliriz. Diğeri ise should have verb three. Should have verb three'de yapmalıydım. I should have washed my hands.
You should have said no.
Should have verb three'de böyleydi. Can't have verb three var. Burada şöyle bir olay var.
Yapmış olamaz. Yani kesinliğimiz var. Mesela şöyle diyelim. He was in the cinema, so he can't have gone to home. Eve gitmiş olamaz. Çünkü sinemadaydı. Sinemada olduğundan eminiz. Bu yüzden eve gitmiş olamaz derken can't have verb three kullanıyoruz. Yapmış olamaz derken kesinlik belirtirken kullanıyoruz. Bunun olumlusu ne? Must have verb three. Yani bir ipucumuz var. Diyelim ki she was not able to enter to her house, so she must have lost her keys diyoruz. Bir ipucumuz var. Bu ipucuna dayanarak bir çıkarım yapıyoruz. Bunlara da zaten çıkarım dendiği için deduction deniyor. Deduction çıkarım demek. Ee, bu kadar deduction'ların hepsi. Hepsini anlatmış olduk. Modal verb'leri anlatmış olduk kısaca. Ee, bu video size bir tekrar, tekrar niteliğinde olur umarım. Direkt burada öğrenmek için yapmayın. Grammar kitabınızdan kendiniz çalışın. Ondan sonra hatırlamak için açıp bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğendiyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve e, yorum atmak isterseniz yorum yapabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.